Balkanların dondurucu soğuk havası göçmenlerin çilesine çile kattı. Batı Avrupa ülkelerine sığınma umuduyla yola çıkıp Balkan ülkelerinde mahsur kalan binlerce kişi kamplara yerleştirildi. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da çeşitli nedenlerden dolayı kamplara yerleşmeyen 1000 kadar göçmen atıl fabrikalarda -20 derece soğukta kışı geçirmeye çalışıyor. Aşırı soğuklar nedeniyle en az 4 göçmen yaşamını yitirdi. Bulgaristan'da bir Somalili ve 2 Iraklı'nın, Yunanistan'da ise bir Afgan göçmenin donarak can verdiği öğrenildi.
We're worried.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Sözcüsü durumun endişe verici olduğunu, Sisam Adası'nda aralarında küçük çocukların da olduğu yaklaşık 700 kişinin ısı sistemi olmayan çadırlarda barındığını söylüyor.
These people are in unheated tents in
Midilli Adası'nda Karatepe kampındaki konteynerlara yerleşen göçmenler Moria kampında çadırda kalanlara göre nispeten daha şanslı. Avrupa Birliği'nin anlaşmaları kapsamında Yunanistan'daki 66.400 göçmenin 2 yıl içerisinde diğer Avrupa ülkelerine yerleştirilmesi hedefleniyordu. Ancak bugüne kadar bu göçmenlerden sadece %12'si diğer ülkelerce kabul edildi.